Bugün güzel bir börek tarifiyle geldim size. Üstü açık börek yufkadan. Üzeri açık şekilde olacak pişerken. Sonradan onu biz saracağız. Lahmacun börek de diyorlar. Üstü açık börek de diyorlar. Gayet güzel, lezzetli bir börek. Şimdi önce malzemelerini sayayım. 250 gram kadar çiğ kıymam var. Aynı bildiğiniz bir lahmacun içi gibi hazırlayacağız. Rendelenmiş büyük bir boy domatesim var. Yine aynı büyük bir soğanım var. Baharatlarım var. Tuzum, kırmızı biberim, karabiberim, pul biberim. Bunları da güzelce karıştıracağım. Bu üst harcı için tam üstüne koyacağız bunu. Bunu da iç harcı için hazırlayacağımız malzemelerini göstereyim. Bir bardak süt var. Önce sütümü alayım, süt dedim. Bir bardak süt var. Bir bardak yoğurdum var. Kıymam yağlı diye çok yağ koymak istemedim. Tam dolu değil. Sıvı yağım var. 2 tane yumurtam var. Yarım paket kadar da kabartma tozu koyacağım içine. Bunu da güzelce çırpacağım. 5 tane yufkam var arkadaşlar. 5 tane yufkadan gayet güzel, mis gibi çıtır çıtır, böyle lahmacun yermişsiniz gibi de olacak, börek yermişsiniz gibi de olacak. Güzel bir börek tarifimiz var. Serdim. Sarması kolay olsun böreğimizi diye. Bir tane yufkayı önce buraya bütün koyacağım. Kenarlarını toparlamak için. Şimdi bütün bir tane yufkamı güzelce yerleştirdim. Üzerine biraz sosundan şöyle her yerine gelecek şekilde, en alt tabanına fazla koymayın. Sos hamuru fazla yumuşatmasın. Yufkayı, ikinci yufkamızı şöyle elimle şu şekilde böldüm. Şöyle kenarlardan büzgülü şekilde. Büzgülü koymayın. Şöyle büzgülü şekilde yine koydum. Yine üzerine sosumu. 5 tane yufka var. Herhalde bir de alır ama çok kalın olursa birini koymayız. Şimdi bir yerleştireyim güzelce. Şimdi şunu ortaya koyacağım.
Şöyle yerleştire yerleştire böreklerimizi, yufkalarımızı sona kadar şöyle o kenarlara çıkardıklarımızı şöyle içine doğru katladım. Evet. Şimdi güzelce en üstüne. Ben buna bayıldım. Çok lezzetli oluyor. Kıymalar güzel üzerinde kızarıyor. Çok gelmesin. Şöyle her yerine gelecek şekilde şöyle kıymamızı yerleştirelim. Üstü açık börek. Sardığımız zaman gayet güzel, çok güzel bir sunum oluyor. Davetlerinizde, misafirlerinize, kendinizi şımartacağınız zaman üşenmeyin, yapın. Gayet kolay hem de çabuk oluyor. Hazır yufkadan zaten. Şöyle her tarafına gelecek şekilde kıymalarımı dağıttım. 250 gram kıymam var dediğim gibi. Üstü açık börek. Şimdi bunun üzerine biraz da isot koyacağım şöyle. Renk versin. Hem güzel bir renk olsun hem güzel bir lezzet olsun. Şöyle bir kaşık kadar da. Şimdi fırınımı ısıttım. Fırında herhalde tahminime göre 20 dakikada pişiririm. Evet, fırınımı ısıtmıştım. Şimdi fırınıma koyuyorum. Tahminen 20 dakika sürmez. Böreğimi pişirelim. Evet arkadaşlar, böreğim fırından çıktı. Mis gibi kokular yayıldı. Biraz şöyle azıcık dinlendirdim, elim yanmasın diye. Şimdi böreğimi şöyle ucundan kaldırdım. Şu şekilde enine de sarabilirsiniz ama ben şöyle fazla takla attıracağım. Şöyle çıtır çıtır çıtırtıyı duyuyorsunuzdur. Böreğimi sarmaya başladım. Oh nefis. Şöyle bir tahtaya aldım.
Tepsimi de ortadan aldım. Şu köşesinden dilimleri ayırmaya başlayacağız. Bir tanesi neredeyse bir dilimi iki kişilik börek oldu. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Tabağıma şöyle yerleştirdim. Şöyle oldu. Şöyle yuvarlatalım. Evet. Mis. Evet arkadaşlar, gayet güzel mis gibi böreğimiz oldu. Lahmacun börek de diyorlar. Üstü açık börek de diyorlar. Mis gibi çıtır çıtır. Herkese afiyet olsun. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bir